Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Chicken Drop oyununu oynayacağım. Şansıma bugün güveniyorum çünkü... Aha, bayağı bir uçtum ama. <laughs> Çünkü dün akşam kayıp yaşadım arkadaşlar. beş bin, tamam altı binlik free spinle başladım. on yedi binle başladık. Eee... otuz beş bin diyelim olsun hedefimiz. Süper. Çarpanımız büyüdü bari. O sen olsan bari.
Sikmeseler bari.
Sen olsan bari o. Sen olsan bari. Sen olsan bari. Hazırım diyorum dünden. Düşmüyorsun dilimden. Olan olmuş zaten. O sen olsan bari. Yumurtayı büyütsen. Yumurtayı büyütsen. Ne olur sanki. Hadi bak buradan lütfen. Of ya. Ama bugün şansıma inanıyordum ben. Güzel. Süper. İşte şimdi başladık galiba kazanmaya. Nice win yaptık. bin beş yüz altmış üç T L. Güzel. İşte bu. Çarpanımız dört oldu. Yumurtamızın boyutu üç. Güzel gidiyoruz. Güzel, yumurtamız daha da büyüdü. Ne verecek? Güzel. <laughs> Çok iyi gidiyoruz ya, yemin ederim.
Yok artık. Bu ne? <laughs> İnanamıyorum. Sensational yaptık. on bir bin kazandık. on bir bin. Hedefimiz otuz beş bin demiştik. Olacak da. <laughs> Olacak. İlk free spin'den vurduk. Bana deseler ki böyle bir şey olacak, ben inanmam. İstediğimiz parayı free spin'den aldık. Yine sensational yaptık. Abi bugün boyun açık. Herhalde devam etsem elli bin falan yaparım ama şu üç bini de oynayacağım. Çünkü inanıyorum. Bugün oyun açık gibi, belki bu üç binden de elli bin falan yaparız. Bilinmiyor. Bakalım. Güzel. İşte bu yumurtamız üç oldu bile. bin T L. İnanıyorum ben, yapacağız ya, yapacağız. elli bin olacak. Çarpanımız da bayağı bir yükseldi. Bak işte gidiyor, en saçma şeyi seçiyor arkadaşlar. Ama verecek. Bak büyüdü bile yumurtamız. Çarpanımız doluştu. Süpersin. dört bin oldu. Evet, kesin elli bin yapacağız. İçime doğmuştu. İçime doğmuştu. Hadi. Üf, çok iyi ya, harika. on iki. Süper. Ben ne diyeyim? Ne diyeyim arkadaşlar? elli dokuz bin. Birazcık daha zorlayacağım. altmış bin yapacağız ya da elli beş bin. İkisinden biri. Böyle elli dokuz bin hiç hoşuma gitmedi çünkü.
Ya elli beş binde duracağız ya da altmış bin yapacağız. İkisinden biri. Galiba elli beş binde duracağız arkadaşlar. Şöyle yapalım. Olacak mı acaba ya? Yok. iki yüz T L'den son çeviriyorum. Evet. elli beş binde durduk arkadaşlar. Bugün Chicken Drop oyunu açık oynamak isteyen olursa bugün bu oyunu oynasın. Bugün açık. Bilmiyorum, ben inanmadım aslında, inanamadım böyle bir şey yapacağına ama şans. <laughs> Gerçekten ne desem bilmiyorum. Tam da bu oyundan beklemiyordum. Hadi başka bir oyundan bekliyordum. Mesela Madame Destiny olsun, Gates of Olympus, ama bundan hiç beklemiyordum. <laughs> Eğer ki videomu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımı takipte kalın. Görüşmek üzere.
Açarım kapıları hazırım dünden. O sen olsan bari.
Sikmeseler bari.
Ya sen olsan bari.
Sikmeseler bari.
Hazırım diyorum dünden. Düşmüyorsun dilimden. Olan olmuş zaten.
Sikmeseler bari.